Ali Bey, bir soru var. Sevgi Kartal sormuş. Demiş ki ben 1973 doğumluyum. 97 tarihinde SSK başlangıcım. Ekim 2008'de evlilikten dolayı işten ayrıldım demiş.
Evet.
2011'de 1,5 ay başka bir işte çalıştım. İşten ayrıldım. İki çocuğum var. Biri 3, biri 1,5 yaşında. Benim emekliliğime ne kadar kalmış?
97 işe girişli hanımlar 54 yaşında emekli olurlar.
Hı hı.
Hanımefendi de 54 yaşında en az 5975 gün sayısıyla, alternatif olarak da 58 yaşında 3600 gün sayısıyla emekli olma hakkı var. Yani 58 yaş 3600 gün veya 54 yaş 5975 günde emekli olur. İki tane çocuğu varmış 1 ve 3 yaşında. Doğum borçlanması yapabilir ama tavsiye etmem, yaşı öne getirmeyecek.
Evet.
İleride 54 veya 58 hangisini amaçlıyorsa o yaşlara geldiğinde yeterli prim gün ödeme gün sayısı yoksa doğumları o zaman borçlanmasını tavsiye ederim.
Ali Bey, telefon attığımızda bu defa Kenan Bey var. Kenan Bey merhabalar, buyurun.
Merhaba, iyi günler Ali Bey. Denizli'den sevgiler.
Bir mukabele Denizli'ye bizden de selamlar.
04-11-1959 doğumluyum ben.
Evet.
23.9-1985 Bağkur başlangıcım.
Evet.
Yalnız Bağkur'da 3 kere giriş çıkışım var benim. Toplam 13 yıl 8 ay 26 gün.
Evet.
Ve SSK 94 3 Mart'ında başka bir girişim var.
Evet.
270 gün toplamı. Başka da yok. Askerliğimi yaptım ama borçlanma yapmadım.
Peki Kerem Bey, 94'ten önce mi bu 13 yıl 8 aylık Bağkur?
94'ten önce 1985'te 13 yıl 8 ay 26 gün.
Hayır. Sen 94'te 270 gün SSK'm var dedin ya.
Ha, 270 gün SSK'm daha sonra aralarda.
Bu Bağkur 13 yıllık Bağkur'un tamamı 94'ten önce mi? Sonrası da var mı?
Hayır, sonrası yok. Yılbaşında kesildi 2010 aralığında.
Ama o zaman bir hata var bak, 85'te başlamışsın. 94'te de 9 yıllık Bağkur yapması lazım.
85-92 arası var 7 yıl. 98-99 arası bir yıl kusuru var.
Ha işte bak var yani, o yüzden söylüyorum. Şöyle yapacaksın.
2005-2010 5 yıl 4 ay kusurlu var.
Bu 270 gün SSK'ın var ya. Bunu 1260 güne tamamlarsan, yani 1000 gün daha prim ödersen, 3 yıl daha SSK'ya prim ödersen SSK'dan emekli olacaksın.
He. Evet, onu biliyorum. Onu biliyorum. Bağkur'dan ben düşünüyorum.
Bağkur'dansa 15 yılı tamamlamak şartıyla 58 yaşında 2017 yılında emekli olursun.
Evet. 2000 kaç yaşında?
2017 yılında 58 yaş doldurup 59'dan gün aldığında, yani 4 Kasım 2017 günü askerliği borçlanarak Bağkur'dan emekli olabilirsin.
Anladım. Evet. Yani bu toplam günüme 15 yılı tamamlamam gerekiyor.
Doğrudur.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Evet, teşekkürler diyelim. Abdülkadir Öztürk sormuş Ali Bey. Demiş ki bir özel hastanede, bu kritik bir soru gerçekten dikkatimizi çekti. Bir özel hastanede asgari ücretle çalışmaktayım.
26 Aralık günü, yani bu hafta içinde işverenler beni işten çıkarmak için baskı altında işten istifa ediyorum diye dilekçe aldılar. Ama ben işimi bırakmadım ve devam etmek istiyorum. Tazminat vermemek için böyle yapıyorlar. Acil olarak ne yapmaktayım? Ne yapmam gerekir?
Şimdi aslında Abdülkadir Bey ve durumda olan çok kişi var.
Evet.
Şimdi ama hukukta baskı olarak başına silah dayamadılarsa böyle bir şey imzalamaları doğru değil. Yani imza atarak hata ediyorlar.
Hı hı.
Kendisi istifa ederek ayrıldı diyerek tazminat ödemekten kaçınmak istiyorlar. Buna fırsat vermemek için imza atmamaları gerekir. İmza atıyorlarsa daha sonra kendi aleyhlerine kullanılacak bu imzalar. Baskı altında imza ancak silah zoruyla, tehditle olursa olur. Tehdit yoksa gel buraya imzala dediğinde ben imzalamam diyecek iradeyi göstermeleri lazım çalışanlarımızın.
Yani imzalamak zorunda değil kısacası.
Doğrudur. Ama imzalayınca da tabii kendi aleyhine kullanılacak.
Evet. Hı hı.
İmzası gerçek olduğunu da kabul ederse tazminat alması çok zora girecek.
Evet. Ali Bey, telefon attığımızda bu defa Ali Bey var. Ali Dede, adaşınız bir anlamda. Ali Bey buyurun, sizi dinliyoruz.
İyi günler Ali Bey.
İyi günler efendim, buyurun.
Öncelikle teşekkür ederim yardımlarınız için.
Biz Kuzey Radyo'ya teşekkür ederim. Böyle bir fırsatı verdi bize. Buyurun.
Sağ olun. Sağ olun. Ben 19.5.1970 doğumluyum.
Evet.
Benim günsüz giriş sorunum var. Babamın yanında 1.4.1986, 16 yaşındayken bir iş yerinde giriş yapıldı.
Bu babanın yanında mıydı?
Babamın yanındaydı.
Şimdi o zaman sorun var. Eğer babanın yanında olmasaydı herhangi bir sorun yoktu.
Evet. Hı hı.
Davayla kabul ettirebilirdik.
Evet.
Ama 18 yaşından küçük çocuklar anne ve babaya ait iş yerinde bir mahkemeden alınmış izin yoksa sigortalı olarak çalışamazlar.
Evet. Hı hı. Anladım.
Ama bir şey de söyleyeyim. Bu şirket babana ait bir şirket olabilir mi? Yani gerçek vergi mükellefi miydi? Limited veya anonim şirket miydi?
Gerçek işiydi.
Öyleyse bunu yapacak fazla bir şey kalmamış Ali Bey.
Anladım. Bundan sonraki ilk sigorta gün girişim 92 tarihinde çıkıyor. Fakat 1988'de de Bağkur hizmetim başlıyor.
Çok güzel. O zaman 1.7.88 senin için sosyal güvenlik başlangıcın.
1.7.1988'de. Evet.
SSK'ya mı devam ediyorsun şu anda?
Şu an SSK'da devam ediyorum. Evet.
Öyleyse 51 yaşında 19.5.2021 günü emekli olacaksın.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.